Merhaba güzel dostlarım. Ekinlerin arasından, buğdayların arasından bereketle, mutlulukla harikulade bir pazar dileyerek başlıyorum bugünkü çekimime. Umarım hepiniz iyisiniz, sağlıklısınız ve mutlusunuzdur. Bu hafta ne yazdım konusunda bizi güvenimizden vuruyorlar başlıklıydı yazım. Bizi güvenimizden vuruyorlar. Çünkü insanın güvenecek hiçbir şeyi kalmadığı zaman anası, babası, sevdikleri, çevresindekiler, diyelim ki hepsine, hiçbirine güveni kalmadı. Güvenebileceğimiz ve sırtımızı sağlama aldığımızı düşündüğümüz, dayandığımız bir yer vardır. Neresi? Devlet. Devlet ve devletin organları. Yargısı, polisi, e, ve diğer bütün kadrolarıyla devletine güvenirsin. Ama şimdi özellikle Sedat Peker'in son zamanlarda ortaya attığı iddialarla bir bakıyorsunuz, iddialar çürütülmüyor. Gerçekliği tam olarak gerçek olduğunu düşünüyorsunuz. Yüzde doksan doksan beş oranında muhtemelen gerçek diyorsunuz. Bununla ilgili soruşturma, araştırma yapılsın diyenlere kapıları kap-, kapılar kapanıyor ve devleti yürüten, devleti organize eden, devlet adına iktidarda bulunanların kirlilikleri, çirkinlikleri, e, var mı yok mu konusunda güvensizlik ve şüpheyle, e, derin bir gaflete düşüyorsunuz. Derin bir, e, üzüntüye düşüyorsunuz. İşte benim yaşadığım bu. Basına bakıyorsun, basında olağan dışı, olağanüstü kirlenme. Bir gazeteci hakkında bir şey söylüyor, teker teker böyle sapır sapır dökülüyorlar hepsi. Öte yandan benim en büyük söylediğim şey şuydu. En çok güvendiğim, belki de sırtımı ona dayadığım. <coughs> Özür dilerim. Eğer yargımız bağımsız olsaydı bu iddiaları çıkar bir cumhuriyet savcısı araştırır. E, çünkü cumhuriyet savcıları bağımsızdır gibi bir düşüncemiz vardı ya, maalesef bağımsızlıkları da yok artık. Bağımsız olsalardı yapabilirler diye inanıyordum. Ama bu inancım da yıkıldı. Bu inancım da devrildi. Çünkü bilmem ne yargı başkanı, bilmem kimin doğum günlerinde görüntüleri var. Ertesi gün o adamın davası görülecek. Oysa bizim yargıçlarımız, benim tanıdığım zamanındaki, e, yargıç, savcı dostlarım, arkadaşlarım bir herhangi bir iş yerine gidip bir bardak çaylarını bile içmezlerdi ki bir gün karşılarına davalı ya da davacı olarak çıkabilirler diye. Yargımız bu kadar kirlenmiş gözüküyor. Tamamı mutlaka değildir. E, basın o denli kirli ilişkiler içerisinde. E, siyaset desen zaten, e, başta bulunuyor kirlenmenin. E, güvenecek kim kaldı? Güvenecek artık toprağa ektiğin buğdayın var.
Çok sevdiğin eşin, çocukların, belki de annen baban, çok yakınların, güvenecek başka hiç kimse kalmadı. Bu durumda ben kendimi çok yalnız, çıplak ve zavallı hissediyorum. Bu yüzden bu hislerle, bu yazdıklarımın getirdiği yalnızlık, çaresizlik ve güvensizlik hissiyle kendi memleketime Beyağaç'a geldim. Ve e, tarlalardaki ekinlerin arasından sizlere seslenmeyi tercih ettim. Ekin diyorum. Benim en sevdiğim e, tarım işidir bu arada ekin biçmek. Annem de bilir. Bayılırım ekin biçmeye. Şöyle tutarsınız bunları. Şöyle basarsınız orağa. Harika bir iştir. Çok terlersiniz tabii ki. Ee, diyorum çok uzun tutmak istemiyorum. Ekin tarlasının biraz zevkini yaşayacağım. Sizlere dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz en azından şu ekin tarlasını beğendiyseniz, bu mavisi çok gökyüzünü beğendiyseniz, konuşmalardan etkilendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. En içten sevgi ve saygılarımla. İyi pazarlar diliyorum.